Hocam demek otuz iki yıl öğretmenlik hayatı. Öyle Hakan'cığım ama artık emekliliğin tadını çıkaracağım.
Hocam ben ve diğer öğretmen arkadaşlar size böyle veda hediyesi aldık ama naçizane kabul.
Aa ya Nesrin hocam arkadaşlar valla
Emekliliğinizde bol bol kullanıp bizleri hatırlarsınız umarım. Neyse.
Bu cacık zaten tuzlu. Sen bir daha niye buna tuz atıyorsun?
Of ya bir burnunu sokma her şeye, çek şunu.
Peki nane attın mı?
Atmadım daha.
Peki cacık nanesiz olur mu? Ha gözüm ben seni ne yapayım şimdi Allah. Kızım bu kimyasalları böyle suratına suratına sürüyor musun ne sivilcim?
Bas şimdi hadi oğlum oğlum. Ya birader
sesini kıs biraz, evde duymuyor mu?
Kimse birbirini duymuyor. Evde iletişim yok. Burnumu çalmış. Burnum yok. Burnumu ne yaptığını söyleyin. Valla ben hiç görmedim. Nereye koyduysan oradadır. Gogol'a sor. Gogol bilir.
<laughs> Burunsuz emeklilik nasıl geçer ki?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Rıfat emmi.
Emmi mi?